Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesi, sadeleştirilmesi videomuza devam ediyoruz. Evet gençler, örnek sorumuza baktığımızda, şimdi pay kısmına bakıyorum. X küp y, iki x kare y, dört x y. Hepsinde x var mı? Bakın x, x kare, x küp. X'ler ortak. Tamam. Y'ye bakıyorum. Y var, Y var, Y var. Hepsinde birer tane Y var. Yani x, y parantezini alacağım. Şöyle düşünün. X küp, biraz uzatıyorum kusura bakmayın. X'ler gitti, Y'ler gitti. Sol tarafta ne kalacak? X kare. iki x kare y var. Yine x, y parantezini aldığınızı düşünün. iki x kaldı. E, dört x y'yi x, y parantezine alırsanız sadece ne kalır sadeleşince? dört kalır. E payda nasıl? Şimdi paydayı ayrı bir yerde yapacağım. X küp eksi sekiz diyor değil mi? sekiz yerine ben ikinin küpü yazabilirim. E bu iki küp farkı değil mi? Bunu nasıl yapıyorduk? Formülü de yazayım hatta size. X küp eksi y küp formülü neydi gençler? Birinci eksi ikinci. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin nesi? Karesi şeklindeydi. Tamam. Bu formülü uygulayacağım. Birinci burada x, ikinci iki. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı, x ile ikinin çarpımı iki x, ikinin karesi dört. Aynen buraya yazıyorum bakın. X eksi iki, x kare artı iki x artı dört. Bakıyorum aynılar sadeleşti. Cevap ne oldu? X çarpı y bölü x eksi iki olarak bulundu. Bu bizim çözümlü sorumuzdu. Devam edelim. Evet. Şimdi x küp eksi bir diyor. X küp eksi bir demek birin küpü demek değil mi gençler? E yine iki küp farkı. Neydi formül? Birinci eksi ikinci. Birincinin karesi. Sonra neydi? Birinci ile ikincinin çarpımı artı x. İkincinin yani birin karesi. Birin karesi yazmıyorum. Birin karesi zaten bir yani. O yüzden yazmıyorum. Açılmış halini bulduk. Şimdi yine yazıyorum. Pay kısmı bu. Çarpanlarına ayrılmış hali yazıldı. Payda da ne yazıyor? X kare artı x artı bir yazıyor. Sadeleştiler gördüğünüz gibi. Cevap ne olarak kaldı bize? X eksi bir olarak bulundu. Devam edelim.
Şimdi gençler burada ne var? iki küp toplamı nasıl yani? X küp var. sekiz yerine de ikinin küpü yazacağım. Bu formül neydi? X küp artı y küp hatırlayalım. Birinci artı ikinci. Birincinin karesi. Sonra birinci ile ikincinin çarpımı. Fakat burada eksi vardı. Sonra da ikincinin karesi şeklindeydi. Tamam mı? İki küp toplamı formülü bu şekilde bulunuyordu. Şimdi açıyorum. Birinci artı ikinci. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x. Fakat burada eksi var formülde. İkincinin karesi. Yazıyorum. Pay kısmının çarpanlara ayrılmış hali yazıldı. Payda kısmında aynen yazıyorum. Sadeleştiler gördüğünüz gibi. Cevap ne olarak kaldı? X artı iki olarak bulundu. Devam edelim. E burada zaten iki küp farkı direkt var formül olarak. Pardon, yani gösterilmiş diyelim daha doğrusu. Formülünü açalım. Nasıl yapılıyordu? Birinci eksi ikinci, birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı y kare olarak yazabiliriz. Şimdi aşağıya ayrı bir yerde yapacağım. Neden? X artı y'nin parantez karesini açacağım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bir de devamında eksi xy var gençler. Düzenleyelim burayı. X kareyi yazdım. iki x y ile eksi xy'yi toplarsanız xy yapar. Bir de ne var? Y kare var. Şimdi görüyor musunuz? Sadeleşiyorlar. Cevap ne oluyor? X eksi y. Yalnız bakıyorum x eksi y'yi beş vermiş. Yani bizim asıl cevabımız beş olarak bulunur. Devam edelim. E burada ne yapacağım? Az önceden beri hep iki küp toplamı, iki küp farkı falan bulduk. E şöyle yapabiliriz gençler burada. A üzeri altıyı görüyor musunuz? Bakın bu da A üzeri altı demek. E biri ne yapabilirim? bir kimin kübü? birin kübü. Şu an iki küp toplamı oldu mu? Formülünü şuraya da yazayım size. Birinci ile ikincinin toplamı, birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde biz iki küp toplamını çarpanlarına ayırabiliyoruz. Buradaki birinci ifade, hatta şöyle soruyu aynen yazalım devamını.
Şu eşitleri de kesir çizgisinin yanına koyalım. Burada birinci terim a kare. Unutmayalım. Tamam mı? Şuraya da yazayım. Birinci terim a kare, ikinci terim bir. Birinci artı ikinci, birincinin karesi yani a karenin karesi a üzeri dört demek. Üstler çarpılır çünkü. Birinci ile ikincinin çarpımı a kare ama önde ne var? Eksi var. Sonra da ikincinin karesi yani birin karesi bir demek. Paydayı aynen yazıyorum. Bakıyorum parantezin içiyle payda aynı. Cevap ne çıktı gençler? A kare artı bir olarak bulundu. Devam edelim. Bakın bu sorular da çok güzel. Ee, bu ifade sadeleşebiliyormuş. Ama ben m'yi bilmiyorum. M tam sayısı kaçtır? Yani m tam sayı olmak zorunda. Tamam, güzel. Ben üstteki ifadeyi yazıyorum aynen yine. M'yi bilmediğim için. Acaba diyorum bu payda çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Bakalım şurada. X kere x, x kare, eksi üç kere iki, eksi altı. Ortayı veriyor mu? Evet, ortayı veriyor. O zaman nasıl yazarız? Bölü x eksi üç çarpı x artı iki. Evet, rasyonel ifade. Bu rasyonel ifade sadeleşebiliyor. O yüzden diyorum ki gençler ben şu x kare artı mx artı üçe polinom diyorum. Px polinomu diyorum. Bu polinom x eksi üçe veya x artı ikiye tam bölünmesi gerekir diyoruz. Polinomu buraya da yazalım. X eksi üçe veya x artı ikiye, artı iki yazıyormuş orada, artı ikiye tam bölünmesi gerekir. Nasıl yani? Şunu demek istiyor. P üçün cevabı sıfır. Yani burayı sıfır eşitlediğinizde x üç yapıyor ya. P üçün cevabı sıfır. Burayı da sıfıra eşitleyin. Veya P eksi ikinin cevabı sıfır. Tamam mı? Burayı sıfıra eşitlersem x eksi iki çıkıyor. O yüzden böyle yazıyorum. P eksi ikinin cevabı ne olmalı? sıfır olmalıdır.
Devam edelim. Güzel bir soru tarzı dediğim gibi. Hemen başlayacağız. Polinom burada yazıyor zaten. Aynısını yazıyorum bakın. X kare artı mx artı üç. P üç diyorum. X yerine üç yazdığımı görün. üçün karesi dokuz. üç kere m, üç m artı üç. Bu ifadenin cevabı P üç kaç olmalı? sıfır olmalı. dokuz ile üçü topluyorum. on iki artı üç m eşittir sıfır. üç m burada kalsın. on ikiyi sağa atın. Eksi on iki olur. Her iki tarafı üçe bölerseniz m ne yapar? Eksi dört mi yapar? Eksi dört tam sayı mı? Cevap olarak bunu alabilirim. Ama daha çözümüm bitmedi. Bir de hangi durum var? P eksi iki eşittir sıfır olma durumu. Onu da çözelim. Yazıyorum polinomu. P eksi iki, x yerine eksi iki yazacağız. Eksi ikinin parantez karesi şeklinde olduğu için dört, eksi iki kere m, eksi iki m artı üç. Bütün bu işlemlerin cevabı ne olmalıymış? sıfır. dört ile üçü topladım. yedi eksi iki m eşittir sıfır. yedi burada kalsın. Eksi iki m'yi karşıya atıyorum. Her iki tarafı ikiye bölelim. M'nin çıktı gençler. yedi bölü iki. yedi bölü iki. Devam ediyorum. yedi bölü iki tam sayı mı? Hayır. yedi bölü iki diye bir tam sayı yok. O zaman cevabı yedi bölü iki alamazsınız. Cevabımız ne çıkacakmış? Eksi dört. Tamam. Devam edelim. Bu örnek çözümlü sorumuzdu bizim. Bu tarz sorumuz çok bu sayfada. Bu ifade sadeleşebildiğine göre m tam sayısının değeri kaçtır diyor. Yine yukarıya aynen yazıyoruz mecburen. Aşağı çarpanlarına ayrılıyor mu bakıyorum. X kere x, x kare. üç kere eksi bir, eksi üç. Toplayınca ortaya verecek mi? Evet, ortayı elde ettim. O zaman yazıyorum. Düz yazıyorum. X artı üç, x eksi bir. Bu ne demek? Gençler bu ifade sadeleştiğine göre ben diyorum ki x kare eksi mx eksi iki polinomu x artı üç veya x eksi bire tam bölünür. Bu ne demek? Tam bölünmesi. Burayı sıfıra eşitleyin. X buradan eksi üç çıkar. Yani p eksi üç ne olmalı? sıfır olmalı. Burayı sıfıra eşitleyin. P bir ne olmalı? sıfır olmalı. Bunların cevabını bulacağız. Hesaplamaya devam edelim. P eksi üç eşittir sıfır durumu.
Polinomu yazalım önce bir dakika. Daha güzel olur. Polinomu şuraya yazıyorum. Px x kare eksi mx eksi iki. Yani p eksi üç yapıyoruz. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç kere eksi m artı üç m eksi iki eşittir ne olmalı? sıfır. yedi ile pardon dokuz ile eksi ikiyi topladık yedi. üç m'yi karşıya atın gençler. Eksi üç m. Her iki tarafı eksi üçe bölelim. M buradan eksi yedi bölü üç mü çıkar? Eksi yedi bölü üç diye bir tam sayı var mı? Yok. Buraya öyle de yazalım. Öyle bir tam sayı yok. Cevap olarak eksi yedi bölü üçü alamazsınız. Devam edelim. Bir de şu durum vardı. Kaydıralım biraz. Hangi durum? Polinomu tekrar yazıyorum. P bir eşittir sıfır durumu. X yerine bir yazıyoruz. birin karesi bir. bir kere eksi m, eksi m, eksi iki, sıfır. Burası bir ile eksi ikiyi toplarsak eksi bir yapar. Eksi m'yi karşıya atıyorum. Artı m. M buradan eksi bir mi çıktı? Eksi bir diye bir tam sayı var mı? Evet. M'nin tam sayı değeri kaçmış? Eksi birmiş. Bu kadar. Devam edelim. Bakın bu sorudan bol bol var bu sayfada. Yine diyor ki bu ifade sadeleştirilebildiğine göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yazalım. Gençler, bakın bir demek birin karesi demek. Payda iki kare farkım oldu. X eksi bir, x artı bir diye çarpanlarına ayırabilirim. İfade sadeleşebildiğine göre ben x kare eksi altı x artı m polinomu diyorum ki, polinomu yazalım hatta. X eksi bire veya x artı bire tam bölünür. Bu ne demek? Burayı sıfıra eşitlerseniz x bir çıkar. Yani p bir sıfır demek. Burayı sıfıra eşitlerseniz x eksi bir çıkar. P eksi bir sıfır demek. Şimdi polinomu yine yukarı yazayım şuraya. X kare eksi altı x artı m. P biri bulalım. X yerine bir yazıyoruz demek bu. Bakın. birin karesi bir. Eksi altı kere bir eksi altı artı m. P birin cevabı ne olacaktı? Bakın sıfır.
Burası gençler eksi beş yaptı. Eksi beşi de karşıya atarsanız m kaç olur? beş olur. Zaten m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. beş bir tam sayı, bu değeri alabiliriz. Devam edelim. Polinomu bir daha yazıyorum. X kare eksi altı x artı m. P eksi bir var sırada. X yerine eksi bir yazıyorum. Yani eksi birin karesi bir. Eksi bir ile eksi altıyı çarparsanız artı altı eşittir m ne olmalı? Yine sıfır olmalı. Burası yedi artı m eşittir sıfır yaptı. yediyi karşıya atın, atın eksi yedi yapar. Eksi yedi de bir tam sayı mı? Evet. Eksi yedi ile beşi toplarsak cevabımız ne çıkar? M'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı eksi iki olarak bulunur. Devam edelim. Evet. Şimdi M burada da tam sayı diyor. Yukarıda yazıyor bakın. Bu ifade sadeleşebilir bir kesilmiş. Sadeleşmiş şeklini istiyor şimdi de. Hmm. Şimdi yukarıya aynen yazıyorum. M'yi bilmediğim için. Payda kısmına bakıyorum. Çarpanlarına ayrılıyor mu? üç kere eksi iki, eksi altı yapar. Ortayı bulabilecek miyiz bakıyorum. Evet. O zaman nasıl yazıyoruz? X artı üç, pardon, x eksi iki. Çarpanlarına ayrılmış şekli paydanın böyle. Yine sadeleşebilir bir kesirse gençler bu polinom, hangi polinom? X kare eksi mx artı iki polinomu x artı üç veya x eksi iki ile tam bölünür değil mi? Aynı şekilde yazıyoruz yine. Ne demek? Burayı sıfır eşitlerseniz p eksi üç sıfır demek. Burayı sıfır eşitlerseniz p eksi iki, pardon p iki, çünkü sıfır eşitlersek x iki çıkar, sıfır demek. Yazalım bakalım. Polinomu tekrar yazıyorum. X kare eksi mx artı iki. Hemen x yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç kere m, üç m artı iki ne olmalı? Eşittir sıfır olmalı. Gençler dokuz ile ikiyi topladım on bir. on biri karşıya attım eksi on bir. Niye buradan eksi on bir bölü üç mü çıktı? E, eksi on bir bölü üç diye bir tam sayı yok. O zaman bunu alamazsınız. Polinomu bir daha yazıyorum.
P iki sıfır olmalı. X yerine iki yazıyorum. ikinin karesi dört. iki kere m, iki m. Burası dört, iki daha altı yaptı. Eksi iki m'yi karşıya atıyorum. Artı iki m. Her iki tarafı ikiye bölersek m kaç çıkar? üç çıkar. Şimdi yazdığımızda m üç ya. Bakın. Çünkü üç bir tam sayı. M'yi üç aldım. Böyle bir ifade buldum. Payda zaten çarpanlarına ayrılmıştı. O zaman paya da bakacağım. Pay kısmı çarpanlarına ayrılıyor mu? Çünkü sadeleşmiş halini soruyor bana. Nerede yapalım? Şurayı silmek zorundayım. Başka yer kalmadı çünkü. X kare eksi üç x artı ikiye bakıyorum. X kere x, x kare. Eksi iki ile eksi biri çarpınca artı iki yapacak. Eksi iki x eksi x toplayınca ortaya veriyor mu? Veriyor. Yazıyorum o zaman çarpanlarına ayrılmış halini. X eksi iki, x eksi bir bölü paydayı da aynen yazıyorum. X eksi ikiler gitti. Sadeleşmiş hali karşımıza nasıl çıkacak? Çıkmak, çıkacak çıkmasına da nerede çıkacak? <laughs> X eksi bir bölü x artı üç olarak karşımıza sadeleşmiş hali çıkar gençler. Devam edelim. Güzel bir soru yine. Son sorumuzdayız. A ve B gerçek sayılar olmak üzere. İfadesinin en sade hali verilmiş. Hmm. A artı B toplamı soruluyor. Gençler, bakın ifadenin en sade hali verilmişse şöyle diyelim. X kare eksi ax eksi on iki ifadesi sadeleşince paydadaki ifadeyle x artı dört mü kalıyor geriye? O zaman ifadesinin şöyle diyelim bir çarpanı x artı dört olmalıdır. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz x yerine eksi dört yazarsanız ya da şöyle diye düşünün. X artı dördü sıfıra eşitleyin. Çünkü çarpanından biri x artı dört ya onu sıfıra da eşitleyebilirsiniz. O yüzden biz x yerine eksi dört yazıyoruz. X eksi dört için bu ifade cevap olarak sıfıra eşit olur. Çarpanı ise Tam bölünmesi anlamına gelir. Yani kalanın sıfır olması anlamına geliyor. Eksi dördün karesi ne? on altı. Eksi dört ile a'yı çarptım. dört a eksi on iki. Ne demiştim? X eksi dört buranın bir kökü ise bu ifadenin, o zaman x yerine eksi dört yazınca cevap ne çıkmalıymış? sıfır. Evet, burası on altı eksi on iki daha dört yaptı. dört a burada kalsın. dördü karşıya atın. Her iki tarafı dörde bölersek a ne çıkar? Eksi bir olarak bulunur. Aynı şekilde paydaya gelelim. Bakın. Pay ve payda sadeleşince payda da x artı üç kalıyorsa şöyle diyelim, x kare eksi bx eksi dokuz ifadesinin bir çarpanı x artı üçtür. Bu ne demek? X yerine eksi üç yazınca bu ifade ne olur? sıfır eşit olur. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç kere eksi b artı üç b eksi dokuz eşittir sıfır. Artı dokuz eksi dokuz sıfırladı. üç b eşittir sıfır. Her iki tarafı üçe bölün. E sıfırı üçe bölerseniz cevap ne olur? sıfır olur. Bana a artı b'yi soruyor. A eksi bir, b sıfır. Cevap ne çıkar gençler? Eksi bir olarak bulunur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.